Merhaba, hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı bir model anlatımı yapacağım yine. Modelimin anlatımına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak yine kanalıma abone olmadan izliyorsanız, abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Yine böyle sonbahar renkleriyle çok güzel yapraklı bir model anlatımı yapacağım hanımlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şöyle hemen zürafamızın üzerine iğnemizi düğümlüyoruz hanımlar. İpimizi düğümlüyoruz. Bir zürafa yapıyorum bakın. İçine geri dönüyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Gözleme gibi bu şekilde içine geri dönüyorum. Hemen buraya küçük bir pırpır yapacağım. Tekrar yana daha küçük bir gözleme yapacağım. Tekrar çıkıyorum. Hemen bir pırpır yapıyorum. Yanına bir gözleme yapıyorum yine. Tekrar çıktım. İki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Bu şekilde 3 tane zürafa atlıyorum. Dördüncü zürafama iniyorum bakın. Tekrar bir zürafa yaptım.
Bu şekilde içine geri dönüyorum. Küçük bir gözleme yapıyorum. Tekrar içine geri dönüyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir gözleme yapıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir gözleme yapıyorum. Son kez çıkıyorum. İki tane pırpır yapıyorum buraya. Bir ve 2. Arada 3 tane zürafamı atlıyorum. Dördüncü zürafamı şekilde iniyorum bakın. Bir zürafa yaptım. İçine geri döndüm. Bir gözleme yapıyorum. Gözlememin içine geri dönüyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir tane gözleme yapıyorum. Tekrar içine geri dönüyorum. Bir pırpır yapıyorum. Küçük bir gözleme. Tepesine geri çıktım. İki tane buraya pırpır yapacağım. 3 tane zürafa bırakıp dördüncü zürafamı şekilde iniyorum.
Yeşil kısmımız, dal kısmımız bu şekilde devam ediyor. Evet hanımlar, yeşil dallarımız bu şekilde. Şimdi ben kremet ipimi taktım geldim. Bakın hemen şöyle ikinci dalıma şöyle 3 pırpırımız vardı yan tarafta. Hemen ortadaki ikinci pırpırıma bu şekilde bir düğüm atıyorum. Hemen şuradaki pırpırıma geçiyorum. İçine geri dönüyorum bakın. Buraya iki tane gözleme yapacağım. 1 2. İpimi başa alıyorum. Burada bir artırma yapacağım. Yani bu sırada zürafa sayımız 3 olacak. Bir sonraki zürafama geçiyorum, gözlememe. Şöyle ikinciyi yaptım. Sondakine bir tane daha yapıyorum. Bakın. Tekrar başa aldım. Şimdi artırma yapmıyorum. Ortadakine geçiyorum. Ve sondakine geçiyorum. Yani bu sırada zürafa sayım 2'ye düştü. Tekrar başa aldım. Bir sonrakine atladım. Bir gözlemem oldu. Tepesine geri çıkıyorum. Hemen şöyle küçük bir pırpır yapacağım buraya. Ve aşağı doğru bütün gözlemelerime batarak ineceğim.
Bakın bu şekilde. Hemen buraya bir tane şu şekilde zürafa oluşturdum. Bakın şimdi şu sondaki pırpırımı atlıyorum. Bu şekilde bir yuvada buraya yapıyorum. Yine yuvamın içine geri dönüyorum. 1 2 gözleme yaptım. Başa aldım. Burada bir artırma yapacağım. Hemen onun diğerine geçiyorum. Burada zürafa sayımız 3 olacaktı. Tekrar başa aldım. Arttırma yapmadan bir sonraki zürafama atlıyorum. 2 ile başlıyoruz. 3'e çıkıyoruz. Sonra tekrar 2 1 diye bitiriyoruz. Son zürafamın üstüne geri çıktım. Bakın bu şekilde. Küçük bir pırpır yaptım buraya. Her bir gözleme batarak aşağı doğru iniyorum.
Evet. Koyu kiremit ipimizi buradan kesiyorum. Şimdi bir de sarı ipimi takıp geleceğim. Evet hanımlar, sarı ipimi taktım geldim. Hemen şurada bir ortada zürafa yapmıştık. Oraya şu şekilde sarı ipimle bir düğüm atıyorum. Bakın şu şekilde iki zürafa ile iki gözleme ile buraya da yaprağımı yapmaya başlıyorum. Başa alıyorum. Burada bir artırma yapıyorduk. Bir sonrakine geçiyorum. Evet, sondakine bir tane daha yapıyorduk. 3 oldu sayım. Başa aldım. 1 2, tekrar başa aldım. Bir zürafa yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Küçük bir pırpır yapacağım. Bütün gözlemelerime batarak aşağı doğru ineceğim. Sarı ipimi de buradan kesiyorum. Ben bir tane de farklı bir renkte hemen yapıp geliyorum hanımlar.
Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde olacak. İnanın çok beğendim. Çok hoşuma gitti bu model. Kendime de mutlaka yapmayı düşünüyorum. Siz aralarda ikişer tane yeşil dal koyarsanız daha güzel olur. Ben model çıkarttığım için bir tane koydum. Çok sık oldu. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Eğer modelimi beğendiyseniz lütfen bir beğeni ve bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.